Kürt kardeşlerimize, Ermenilerle, Alevi kardeşlerimize, sosyalistlerle, Musevilerle, ateistlerle hep beraber meydanlarda olalım. Solcu sosyalist gençlerle de ya, onlar da çıksınlar. Onlar da darbeye karşı tavır alsınlar. Yani onların mesela aldığı tavrı alkışlayalım. Darbeye karşı aldıkları tavrı alkışlayalım. Aleviler Türkiye için çok büyük bir güvencedir. Aleviler çok dürüst, efendi ve kabadayı, delikanlıdırlar. Bir tek Allah'tan korkarlar. Çok cesur bir topluluktur Aleviler. Yani bütün milletimiz gibi. İsrail'le bağlantımızı hemen daha da güçlendirelim. Bak söyledim, çok isabet oldu. Bir de Rusya'yla, İsrail'le biz karşıtken bunun olduğunu düşün. E demek ki isabet etmişim söylemekle. Rusya'yla barışın dedik. Allah'a çok şükür barıştılar. İsrail'le de barışın dedik. Allah razı olsun, onu da yaptılar. Herkesle barışalım. Alevi kardeşlerimiz özellikle çok muhteşem insanlardır. Bağrımıza basalım. Sakın ha bazı Alevi mahallelerinde bazı münasebetsizler kardeşlerimize sataşıyormuş. Saygısızlık yapıyor. Cahilliklerinden, bilgisizliklerinden, akılsızlıklarından. Alevi nurdur. Aslandır. Anadolu'nun sigortasıdır onlar. Güzel insanlar. Erdemli, derin düşünen, hürmetli insanlardır. Çok ayıp. Çok çirkin. Densizlik yapmasınlar. Yeni bir provokasyonda orada geliştirmeye kalkmasınlar. Bir şeyi beceremeyince başka başka bir yerde becermeye kalkıyorlar. Biz onları e, uyarıyoruz. İnşallah. İnşallah. Yani uyarmamız gerekiyor. Ne yapayım? Ne diyeyim?